Selam dostlarım, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Shiba Inu Coin'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana gerçekten büyük destek vermiş olursunuz. Videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Arkadaşlar şimdi yaklaşık olarak 3 gündür, pardon 4 gündür falan Shiba Inu Coin hakkında yorumlar gelmeye başladı ve sizler de hala daha Shiba Inu Coin hakkında kanalıma video atmamı bekliyorsunuz. Ben de sizleri kırmıyorum ve her gün kanalıma video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi dostlarım, sizler için şöyle bir şey kurdum. Bir grup kurdum arkadaşlar. O grubu şimdi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Genç Kripto VIP işlem grubu arkadaşlar. Şu an için 2 kişi var, 2 üye var grupta. Dostlarım bu grubu kurdum ve bu gruba açıklama kısmına bir link bırakacağım. Bu gruba gelmek arkadaşlarım, gelmek isteyen dostlarımı bu gruba davet ediyorum. Bu grup arkadaşlar şöyle olacak. Mesela ben bir işlem vereceğim. Yakın zamanda zaten indikatör almıştık arkadaşlar. Onu zaten videoda göstereceğim nasıl işleyiş yaptığını. Ben gruba arkadaşlar yeri gelecek bedava işlem vereceğim. Hani gün içerisinde birkaç kere bedava işlem vereceğim arkadaşlar. Ve sizler de o işlemlere göre işte vadeli kaldıraçlı işlem, yani vadeli dediğim kaldıraçlı işlem olarak giriş yapacaksınız dostlar. İşte mesela Bitcoin an itibariyle 38.000 dolarda. Ben diyeceğim ki long girin, 40.000 dolara kadar longta karınızı alın, sonra çıkın diyeceğim arkadaşlar. Ve siz de bunu yapacaksınız. Tabii ki yatırım tavsiyesi ve önerisi vermediğimi şimdiden belirtmek istiyorum. Bu tamamen benim kendi analizlerime dayalı olarak olacak arkadaşlar bu grupta. Birkaç tane böyle bedava işlem vereceğim. Sonra arkadaşlar VIP grubu kurdum. VIP grubuna katılmak isteyen dostlarıma bu gruba ilk önce sizi davet edeceğim. Bu grup sohbet muhabbet açık olacak arkadaşlar. İlk olarak burada işte sohbet muhabbet edeceğiz. VIP grubuna katılmak isteyen dostlarımı ise bir kişiye yönlendireceğim. Şu arkadaşı yazın diyeceğim ve siz de yazacaksınız. Gereken işte ödeme yaptıktan sonra siz de gruba alacağız arkadaşlar. O grupta da her gün en az bir veya iki işlem gelecek ve sizlere para kazandırmaya çalışacağım dostlarım bu sayede. Ki zaten merak etmeyin, ödemeniz gereken miktar çok düşük bir tutar olacak arkadaşlar. Gerçekten yapabildiğimin en düşük tutarını yaptım ve bu miktar öder ödemez arkadaşlar grupta kalıcı olarak kalacaksınız. Bunu da şimdiden belirtmek istedim. Benim kanalımda yeni keşfettiyseniz arkadaşlar ilk olarak bu gruba gelebilir. Hani 3-5 tane ufak tefek işlemler vereceğim zaten bedavaya. Yani deneyebilirsiniz. Memnun kalırsanız da VIP grubuna geçiş yapabilirsiniz. Her neyse, çok fazla uzatmadım. Umuyorum ki çok fazla uzatmadım çünkü bunu belirtmem gerekiyordu dostlarım sizlere. Sizlerin de artık bu borsadan para kazanmasını istediğim için dediğim gibi bu grubu oluşturdum. İlk olarak bu grupta sohbet muhabbet edeceğiz. Sonrasında arkadaşlar VIP grubuna, yani asıl işlem verdiğim gruba geçmek isteyen dostlarım varsa mesaj olarak belirtecek. Ben de onlara gereken bilgileri sağlayacağım. Her neyse dostlar, ilk olarak her zamanki gibi Bitcoin'in durumuna bakacağız. Sonra Shiba Inu Coin'e geçeceğiz dostlar. Evet, Bitcoin'imiz an itibariyle bir pumplandı arkadaşlar. Dediğim gibi 42.000 seviyelerinden, 43.000 seviyelerinden 44.000 seviyesine kadar pumplandı ve şu anda 44.108 dolar seviyesinde, yani Türk lirası olarak düz hesap 600.000 TL seviyesinde arkadaşlar.
Şu an için Bitcoin'in pump'ı bakalım nereye kadar sürecek. Şu anda buradan kırmızı yakmış durumda. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak satış emrine girmiş durumda gözüküyor. Zaten indikatör sayesinde birazdan öğreneceğiz Bitcoin ne yönlü devam edeceğini öğreneceğiz dostlar. İndikatör sorunsuz çalışıyor. Hiçbir sıkıntı olmadan çalışıyor dostlar. Birazdan onu da göstereceğim. Şu an için Bitcoin'in bulunduğu durum arkadaşlar pek de iç açıcı değil. Çünkü bu pumplanmış hali. Bildiğiniz gibi Amerikan borsaları bir açıklama yapacaktı. Ondan sonra birazcık pump geldi. Dediğim gibi Bitcoin durumu şu an için çok açık değil arkadaşlar. Bizim için önemli olan Shiba Inu Coin'in durumuydu. Şimdi Shiba Inu Coin'e geçelim. Bitcoin 44.000'de tutunurken Shiba Inu Coin'de ufak bir, az da olsa bir, ufak da bir arkadaşlar pump yaşadı diyebiliriz. Hani kendi 42-43 seviyesine kadar attı. Türk lirası bazında söylüyorum bunu. 42-43 seviyesine kadar atmıştı. Sonrasında arkadaşlar tekrardan 41 seviyesine Türk lirası bazında gördüğünüz gibi geriledi. Önemli olan arkadaşlar, videolarımda belirtiyorum. Şu acaba böyle yapsak daha mı iyi gözükür diyeceğim de yok. Açık olsun arkadaşlar. Her neyse, önemli olan dostlarım, videolarımda söylüyorum ki sizlere 40 seviyesinin altında inmememiz gerekiyor. Ve şu anda 40 seviyesinin altına inmedik. Hani en azından diyoruz ki 30, Bitcoin çok kötü duruma düşse bile 30 seviyesinin aşağısına inmezsek Shiba Inu Coin için yakın zamanda bir pump, bir yükseliş gelecek diyoruz. Her defasında bunu tekrarlıyorum. Ki zaten iki tane ünlü analistimiz de arkadaşlar bir yorumda bulundu Shiba Inu Coin hakkında. Gerçekten iç açıcı yorumlarda bulundular ve o iç açıcı yorumları da sizlerle birlikte inceleyeceğiz ve yorumlayacağız arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi dostlarım Shiba Inu Coin'in bu durumda olması çok normal. 40 seviyesinin üzerine tutunmaya devam ediyor. Alım yapmak istiyorsanız hani arkadaşım işte kardeşim işte hocam ben Shiba Inu Coin alacağım, nereden girmem gerekiyor falan tarzı konuşuyorsanız dostlar şu anda 40 seviyeleri makul seviyeler. Gerçekten bu fiyatlar çok makul. Eğer ki uzun vadeli bir yatırım yapacaksınız şu an istediğiniz zaman Shiba Inu Coin'den alabilirsiniz. Çünkü uzun vadede Metaverse projesi oldu arkadaşlar. Shiberse artık her yerde duyulmaya başladı. Shiberse, Shiberse, işte Shiba Coin, Shiba Swap, işte başka ne var? Metaverse'e, işte Metaverse projesi altyapısı dahil olduğundan beri arkadaşlar Shiba Inu Coin dillerden düşmemeye başladı. Bir shitcoin nasıl Metaverse projesine dahil oldu diye soranlar oluyor. Artık Shiba Inu Coin'in altyapısı o kadar güzel ilerliyor ki dostlarım, shitcoin olmaktan çıktı. Tamamen işte Manocoin gibi, Gala Coin gibi işte Metaverse projeleri coinlerin altyapısına, ekosistemine dahil oldu ve gerçekten geleceği çok parlak seviyelerde ve şu anda Metaverse projeleri aralarında bol sıfırlı olan coinlerden bir tanesi ve bunu kaçırmamak gerekiyor. Yaklaşık 2 ila 5 yıl süreç içerisinde insanları ciddi şekilde zengin yapabilir, ciddi şekilde emekli dahi yapabilir arkadaşlar. Milyoner de yapabilir. Tabii ki sizin yatırımınıza bağlı bir şey. Şu anda Shiba Inu Coin alacaksanız alabilirsiniz veyahut ben birazcık daha bekleyeyim işte 3-5 kuruşunda lafını yaparım diyorsanız arkadaşlar bekleyin, belki Bitcoin tekrardan 40.000 seviyesi deneme yapar ve sonra ben Bitcoin'e inanıyorum ki 50.000 seviyesi üzerine çıkacak. Çok fazla geç kalmayın arkadaşlar alım yaparken.
Yani alım yaparken alımınızı kendiniz belirleyin ama çok da geç kalmayın. Gerçekten size bunu söylüyorum. Çünkü ben ne dediysem şu ana kadar tuttu arkadaşlar. Demedim ben sizlere. Dünkü videomda demiştim. Bitcoin 42-43 bin seviyesini zorlayacak dedim arkadaşlar ve dediğim de oldu. Şu anda 44 seviyesini zorladı. 45 bine kadar gidecek demiştim. Hani şu an için gidebilir mi bilmiyorum. Tekrardan 40 bine düzeltme gelebilir ama arkadaşlar eninde sonunda Bitcoin 50 bin doları aşacak. Mart ayında veya Nisan ayında Bitcoin 50 bin doları aşmış bir şekilde karşınıza geleceğim ve ben diyeceğim ki bu videomda bakın demiştim. Sizler de artık hani bana güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz bilmiyorum. Geçmiş videolarımda izleyebilirsiniz arkadaşlar nasıl tahminler yaptığımı. Şimdi ilk olarak diğer ünlü analistimize bakalım. Shiba ve Bitcoin hakkında bir tahmin yaptı arkadaşlar ünlü analistimiz. Şunu okuyalım arkadaşlar. Günlük Bitcoin için küçük bir boğa bayrağının oluştuğunu görüyorum. Bahislerin bir pump, yani pump üzerine. Bu durumda önümüzdeki günlerde 46.000 dolara kadar yükselebiliriz dendi arkadaşlar. Yani bunu yaklaşık olarak 2-3 saat önce dendi. 46.000 doların üzerine çıkmayı başarırsak, yani 46.000 dolar direncini aşarsak önümüzdeki birkaç hafta içinde de 56.000 dolara kadar yükselebileceğini söylüyor arkadaşlar. Ben 56.000 dolar olabileceğine çok fazla imkan vermiyorum ama şöyle diyeyim arkadaşlar sizlere, gerçekten 45.000 dolar barajını aşarsa Bitcoin 50.000 doları görecektir. Bu kesin ve net bir şekilde belli. 50.000 doları göreceğiz arkadaşlar. Borsalardaki BTC dengesi düşmeye devam ediyor ve burada ve şimdi ne olursa olsun kendimi çok güçlü hissetmeme neden oluyor dedi arkadaşlar. Her neyse, X-Ripple bize önemli. Şu an için videomuz da önemli değil arkadaşlar. Shiba Inu Coin için geçelim. Shiba Inu kendini Metaverse dünyasında yaratıyor gibi görünüyor. Anladığım kadarıyla Shiba Inu'yu yakında yaklaşmakta olan Metaverse'te arazi satmaya başlayacak. Evet, gerçekten Shiba Inu Coin Metaverse'te arazi satmaya başlayacak arkadaşlar. Yakın zamanda bunun da açıklaması gelecek. Bunun hakkında da videolar yapacağız. İlk seçim alacak SHIB hala kış uykusuna yatmış görünüyor. Yani şu an için diyor ki arkadaşlar Shiba Inu Coin'de halen daha bir fiyat patlaması, fiyat bombası olmadı. Halen daha kış uykusunda gibi gözüküyor. Yani halen daha yükseliş gelmedi ama eninde sonunda yakın zamanda gelecek ve %50'den fazla bir pump, yani %50'den fazla bir artış göreceğiz denmiş arkadaşlar USDT periyotunda. Eğer ki Shiba Inu Coin %50'den fazla artarsa, yani USDT periyotunda bakarsak arkadaşlar Shiba Inu'nun şöyle günlük analizini açalım, indikatörümüz sayesinde birazcık bakalım. Günlük analizde arkadaşlar %50'den fazla bir pump gelirse şu an 30 seviyeleri görüyoruz. Direnç seviyemize bakalım. Direnç seviyemiz 38'miş. 38'den sonra arkadaşlar diğer direncimiz 51 seviyesiymiş. Yani %50'den fazla bir pump gelirse bu demektir ki arkadaşlar ilk direnç seviyemiz kırılacak. 50 seviyesini zorlayacağız demektir dostlarım. Ve umarız bakalım o dediği tahmin tutar. Hatta şöyle yapalım bakın.
Şöyle bu %1, %21'lik artışmış arkadaşlar buraya kadar. Bir daha şöyle yaparsak. Hadi bir daha %20 alırsak. Şuraya kadar da %20, yani %40 etti diyelim arkadaşlar. Şöyle. Şuradan da alırsak arkadaşlar %50. Yani E500 barajını aşacak gibi diyor. Yani şöyle söyleyelim. USDT periyodunda 500 barajını aşarsa bu periyotta, yani Türk Lirası periyodunda da bir adet sıfırı net bir şekilde silecek arkadaşlar. Ünlü analistin yorumu bu şekilde, %50'den fazla bir rally yaşanacak diyor Shiba Inu Coin hakkında. Bakalım, umarım dediğin doğru çıkar. İnşallah takipçilerimi de yanıltmam. Zaten video kapanacak arkadaşlar. Birazdan ben ekleme yapacağım bunun üstüne. Şimdilik diğer videoya geçelim. Dostlarım, dediğim gibi az önce video kapandı. Yani şimdi şu OBS Studio'yu indiriyorum. Onu da indirdikten sonra gereken işlemleri zaten yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, son birkaç gün kaldı. Şu OBS Studio'yu da kurduktan sonra güzel işlemler vereceğiz. Şimdi ilk olarak dediğim gibi ben bir grup oluşturdum. VIP grubunda nasıl işlemler vereceğim dostlarım? Mesela diyeceğim ki arkadaşlar 15 dakikalığa gelelim. Diyeceğim ki dostlarım ben burada bakın mesela ilk al sinyali gelmiş değil mi? Gördüğünüz gibi ilk mum gelmiş arkadaşlar. İlk mumun değil de ikinci mum bekleyeceğiz. Ben %100'ü oynarım arkadaşlar. İlk mumdan da girilir. Tabii ki ilk mumdan da indikatör sayesinde giriş yapılır ama arkadaşlar ikinci mum beklersek daha etkili olacak. RSI seviyesine de bakacağız. O yüzden RSI seviyesini şu an aktif etmemişim. Bir daha aktif edelim hatta şu RSI seviyesini. Üstüne bir kere basalım ve RSI seviyemiz de aktif olsun. Ben hem RSI seviyesine bakacağım hem de arkadaşlar ikinci mum yakmış mı yakmamış mı bunu bakacağım ve size işlemlerimi sunacağım. Daha önceden birkaç kişiye işlem verdim. Onları da grupta atacağım ve onu sabitlerim gerekirse arkadaşlar. Diyeceğim ki bakın şu bu indikatör sayesinde şu kadar para kazandı. Siz de bu uygulamaya katılarak, yani bizim aramızda katılarak indikatör sayesinde güzel paralar kazanabilirsiniz diyeceğim dostlarım. Her neyse, dediğim gibi artık VIP grubumuz var. Açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan katılabilirsiniz dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum.